Kur'an konuşuyor. Ağır ama rahmeti, huzuru ebediyete kadar sürecek olan bir doğumdu benimkisi. İnsanlığın zulmetinden yorulmuş, Allah Resulü'nün Hira'sına sığındığı vakitlerdi. Şehri Ramazan'ın biricik gecesi, Kadir Gecesi'nde İkra, oku ayetiyle buluştum ben Allah Resulü ile. Oku dedi Cebrail, ben okuma bilmem dedi. Oku dedi, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Çünkü bu kelam Rabbin kelamı. Susamış gönüllere ferahlık verecek, cahiller mümin mümin olacak. Kainattaki her bir zerre huşuya erecek. Ebediyete kadar rehber olacaktı alemi İslam'a. Allah'ın ilk vahyi gökten yere indiğinde Habibi Zişan Efendim de ilk Hazreti Hatice inandı. Sıddıkiyet, teslimiyet en çok Hazreti Ebu Bekir'e yakıştı. Ve bir çocuk kalbiyle sen ne diyorsan doğrudur ey Allah'ın Resulü diyen Zeyd bin Sabit bizi kendimize getirdi. Yani ben Rabbinin onda okuyanlar için nice hikmetler vardır dedi. İkra dedi. Sana hep kendini hatırlatacak, daima yol gösterecek. Hakk'ın kelamıyım. Ne o? Tanımıyor musun beni yoksa? Yoksa? Yoksa beni sadece raflarda mı muhafaza ediyorsun? Korkma. Ne zaman basarsan beni bağrına, kimseye diyemediklerini anlatırsan bana, yoldaşın olurum. Okursan beni, yükselirsin semalara ve gizlersin kalbini günahlardan, Allah'ın hoşlanmadıklarından. Senin Kolun bacağın varsa benim de ayetlerim, surelerim, niteliklerim var. Nasıl ki eli ayağı olmayan eksik bir insansa ben de eksik kalırım okunmadığımda. Yani beni anlamazsan, ezberlemezsen senin dünyanda yarım kalırım aslında. Eli kolu olmayan bir insan ne kadar faydalı olursa artık ben de o kadar faydalı olurum sana. Oysa Hakk'ın kelamını okursan Kur'an-ı Azimüşşan olurum. Seni günahlardan, haramlardan korurum. Hakk'ın kelamı ile meşgul ederim ve Allah'ın rızasını kazanacağın bir rehber olurum. Ey insan! Haydi izin ver bana. Ayetlerim, surelerim ile yücelteyim seni.
Ben Fatiha suresiyim. Hadimi Kur'an'ın suresi. Kulu Rabbine muhatap kılan mucizevi bir sureyim. Şükür suresi, Dua suresi, Şifa suresi, Es-Salat suresiyim. Ben Kur'an'ın çekirdeğiyim. Ondan önce hiçbir peygambere verilmeyen, yalnız Efendimiz'e verilen iki nurdan biriyim. Diğeri de Bakara suresinin son kısmı. Amener Resulü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yemin ederim ki Allah Teala ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne Zebur'da, ne de Furkan'da o surenin benzerini indirmemiştir. O namazlarda tekrar edilen 7 ayet olup bana verilen Kur'an-ı Azim'dendir.
Bakara suresinin son iki ayeti Amener Resulüm ben. Hak beni Miraç'ta hediye eyledi.
Sevgili Peygamberimize, ümmeti Muhammed'e. Ey Rabbimiz, mağfiretini isteriz. Son varışımız ancak sanadır. Ey Rabbimiz, unuttuk yahut yanıldıysak bizi tutup sorguya çekme. Ey Rabbimiz, takat getirmeyeceğimizi bize taşıtma. Bizden sadır olan günahları sil, bağışla, bizi esirge. Sen Mevlamızsın bizim.
Ben İhlas suresiyim. Rabbimi anlatırım ayetlerimde. De ki o Allah birdir, eheddir, sameddir. Ne doğurmuştur, ne doğurulmuştur. Eşi ve benzeri yoktur. Nidalarıyla kalplerde taşarım. La ilahe illallah kelimesiyle tamam olurum. Ben İhlas suresiyim. Tevhid suresiyim.
Ben Suretül Yasin'im. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. İfadesinin muhatabıyım. En çok beni okur insanlar, en çok benden dua beklerler. Ne iyi ederler? Çünkü ben Şifa suresiyim. Çünkü ben nurdan bir sureyim. Her ne hacet ile okunursa feyz ile hak verir rıza ile. Ben Suretül Yasin'im. Kur'an'ın kalbiyim. Kur'an'ın kalbiyim. Ben Rahman suresiyim. Hakkın nimetlerinden, yarattıklarından bahsederim. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı, ona beyanı öğretti. Cenneti yarattı, nimetlerinden bahsetti. Febi eyyi alâi Rabbikuma tükezziban. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz ayetiyle kulunu düşündürdü, kendine getirdi. Ben Rahman suresiyim. Nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz diyen Rabbin ayetiyim.
Korkma. Seni ürkütmek ya da üzmek için gelmedim buraya. Sadece sesimi duyurmak istiyorum sana. Aslında bilirsin. Hep çağırdım seni derinlerden. İkra, oku dedim. Kimi zaman okudun ama çoğu zaman kapağımı bile açmadın. Lüks raflarda bir biblo misali tozumu aldın. Hatırladın mı? Hatırlarsın, hatırlarsın da aslında hatırlayamamazlıktan gelirsin. Değil mi? Halbuki ne diyor ayetimde? Dileyen onu düşünür. Dileyip düşünürsen beni, tefekkür edersen ayetlerim üzerinde abad olursun. Nefsine kulak verip düşünmez, okumazsan beni berbat olursun. Şimdi ben buradayım. Yani her yerde, her mekanda, istediğin her yerde bulabilirsin beni. Neden mi beni eline almanı, okumanı istiyorum? Dedim ya, sana söyleyeceklerim var. Allah'ın kelamı, Resul'ün emaneti bıraktığı Kur'an-ı Kerim'im ben. Müslümanın kalbinde taht kuran, mümin ve mümineler okudukça kul olan, ümmet olan, hadimi Kur'an'ım ben. Hadimi Kur'an'ım ben. Hadimi Kur'an'ım ben.